Ben şimdi kıymalı pide yapacağım. Kıymalı pidem için malzemelerim. Biraz sonra hamurunu yoğuracağım. Arkadaşlar e, malzemeler de sizin şeyinize. Hani ne kadar çok istiyorsun o kadar atın. Benim biberlerim, ben biberlerimi önceden yıkayıp dolaba atmıştım. Onları kullanacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar soğanlarımı atıyorum. Soğanlarımı koyuyorum arkadaşlar. Bir tur çekeceğim. Ben size döneceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar domateslerimi koyuyorum. Kıymamı koyuyorum. Ses, ses oluyor diye kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü ses oluyor. O yüzden kapatıyorum. Şöyle yağımı koyacağım. Şöyle baharatlarımı koyacağım. Karıştıracağım. Ondan sonra geri döneceğim ben size. Arkadaşlar kıymalı pidemin e, daha demin her şeyini hazırladım. Şimdi altı bar, yedi bardak unla pidemi yoğuracağım. Un önceden elediğim un. Arkadaşlar unun kalitesine göre değişiyor. Bunu hiçbir zaman için unutmayın. Şöyle havuz açıyorum. Ve bir tane mayam. Arkadaşlar bir, bir tatlı kaşığı kadar da tuz. Bu hamuru. Şimdi mayamızı katıyoruz. Hop. Şimdi bir, iki, ılık su olacak yalnız. iki, üç. Tabi bu değişebilir. Devamlı suyunuz yanınızda kalabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Çok yapmak isterseniz de çoğaltırsınız arkadaşlarım. Arkadaşlar şimdi ben hamurumu toparladım. Şimdi bunun üzerine örteceğim. Mayası geldiği zaman devam edeceğiz gene. Ben zaten arkadaşlar yoğururken ekşiyor. Benim hamurlarım çok çabuk toparlanıyor. Arkadaşlar bakın kıymalı pidemin hamuru çok güzel oldu. Şimdi ben bunu güzelce yoğuracağım. Bakın arkadaşlar. Güzelce ne hava gazını alacağım. Mandalina büyüklüğünde açıp açıp de geleceğim. Bakın arkadaşlar açıyoruz böyle. Bak arkadaşlar ben hmm, çok güzel olmuş benim pidelerim. Hop.
Şimdi arkadaşlar beyaz bir bezin üzerinde bekleteceğim. Ondan sonra içimi süreceğim. Sevgiyle arkadaşlar bakın bakın. Oh. Şimdi canım arkadaşlarım bak, ip incecik olursa güzel olur. Bir de korkmayın. Şey, e, mayalı hamurlar her zaman için güzel olur. Arkadaşlar ben bol tutacağım. Hamur yiyoruz, bari kaliteli yiyelim. <laughs> Arkadaşlar dış sesime kavuştum. Arkadaşlar benim biberlerim dediğim gibi dolaptandı. Ben dolaba koymuştum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Çok hamarat ev, ev hanımlarımız var. Genelde hep öyle yapıyorlar. Ben de öyle doğramış atmıştım. Birazını robottan çektim. Birazını öyle çektim. Arkadaşlar. Benim kıymam birazcık yağlıymış zannedersem ama bak, bak ben iyice süreceğim ki neden? Kaliteli yiyelim diye. Arkadaşlar kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Olanlara da, abone olanlara, yorum yazanlara çok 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 teşekkürlerimi, saygılarımı, sevgilerimi söylüyorum burada. Biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle sevgiyle bakın. Sanki bir bebek edasında gidiyoruz. Yani hop şöyle.
Anne ne bebeği karıştırma sus tamam.
<laughs> Yani sevgiyle Allah'ım neler veriyorsun ya Rabbim.
Anne.
Böyle arkadaşlarım. Böyle kilitledik. Arkadaşlar böyle içten her türlü yapabilirsiniz. Tamam. Dış sesimden biraz yardım alacağım şimdi. Dış sesim. Hmm. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Dur dış sesini düzelteceğim. Ortalarına birazcık daha koyacağım arkadaşlarım. Hmm. Arkadaşlar e, koyma esnasında biraz zorlandım. E, ne yapacağım? Şimdi bir daha zorlamamam için yağlı kağıt keseceğim bunun boyunca. Yağlı kağıda koyup öyle koyacağım arkadaşlar. Yine çare buldum. Tamam arkadaşlar. Şimdi yumurtasını sürüp fırına. iki yüz derece fırına. Allah. Tamam arkadaşlar. Hop. Önceden kızdırdım ama.
Arkadaşlar ben e, tereyağı süremiyorum. Çünkü tereyağını benimkiler pek sevmiyorlar. O yüzden şey sürüyorum. Ekmek üstü yağ sürüyorum kenarına. Bu da tercih meselesi. İstediğiniz yap. İster sürün ister sürmeyin. Sürerseniz yumuşak olur. Sürmezseniz de birazcık çıt çıttır çıttır olur.
Çok güzel olmuş Sati Hanım.
Şimdi sağ oldu, sağ oldu sesim. Şimdiden yapanların şifa olsun. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.